Akreditasyon nedir? Akredite edilmek ile karıştırmayalım lütfen. Akredite etmek farklı, akreditasyon farklı şeydir. Bakalım akreditasyon neymiş? Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı tarafından belirli bir alanda önceden belirlenmiş akademik ve alana özgü standartların, herhangi bir alandaki belirlenmiş olan standartların bir yükseköğretim programı ve yükseköğretim kurumu tarafından karşılanıp karşılanmadığını ölçen değerlendirme ve dış kalite güvence sürecidir. Akreditasyon bir alandaki e, akademik e, bilgilerin, akademik yeterliliklerin, belirlenmiş akademik yeterliliklerin yeterli olup olmadığı, isteneni karşılayıp karşılamadığını ölçen bir güvence sürecidir. Bu uygunluk değerlendirmeleri kuruluşlarını yapan e, akreditasyon kuruluşları vardır. İşte bunlar dünya genelinde kabul görmekte olan gereklilikleri esas alarak gerçekleştirir. Yani dünyada beklenen standartlar nedir? Bu ürünler, bu kuruluşlar, bu e, üzerinde durulan alan her ne ise dünyadaki beklentiyi karşılayıp karşılamadığını ölçen bir ölçme aracı da diyebiliriz akreditasyon için. Peki akreditasyon ile akredite etmek ne demektir? Yetkili resmi olarak tanınan, onaylanmış anlamına gelir. Akredite, yetkili, resmi olarak tanınan, yani onaylanmış anlamına gelir. Bu daha çok gazetecilerin herhangi bir yere girerek izin almaları. Evet, sen girebilirsin, seni tanıyoruz, sen buraya girme yeterliliğine sahipsin şeklinde gazetecilerin herhangi bir toplantıya, herhangi bir yere ya da bir sanatçının herhangi bir yere alınmasına, izin verilmesine akredite etmek denir. İşte akreditasyon standartların belirlenmesi, o standartlara uygunluktur. Akredite etmek ise onaylamak, kabul etmektir. Bunları karıştırmamak gerekiyor.